Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı peynirli börek tarifimi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemeler: iki su bardağı ılıtılmış süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz. Alabildiği kadar da una ihtiyacımız var. İç malzememiz için bir bağ ıspanak, bir kalıp beyaz peynir, bir çay bardağı da zeytinyağına ihtiyacımız var yufkaların arasına sürmek için. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlayacağız. Aşama aşama tekrar göreceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuzu yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi bezelere ayırıp yufkalarımızı açacağız. Evet arkadaşlar, bezelerimiz de hazır. Şimdi yufkalarımızı açmaya başlayabiliriz. Yufkalarımızı açmaya başladık. Yufkamı açma işlemi bitti. Şimdi üzerine zeytinyağını süreceğiz. Yufkamızı rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekli verdikten sonra önceden yağlamış olduğum fırın tepsinin içerisine şu şekilde koyuyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde açtım. Onları da bu şekilde diziyoruz. Böreğimizi yapma işlemimiz bitti. Şimdi üzerine süt ve zeytinyağı karışımından süreceğiz. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırınımda pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Vermiş olduğum malzemeleri kendinize göre çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Bu tür videolarımın devamı için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Afiyet olsun, hoşça kalın.